Arkadaşlar merhaba. Apple Watch ve iPhone'a yeni güncelleme geldi. Türkiye'de artık Apple Watch'ın EKG özelliği aktif olarak kullanılabilecek. Biz hemen buradan EKG'mizi çekmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar, iPhone'a iOS 13.4 ve Apple Watch'ın da 6.2 sürümünü yüklüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölçümü yaptık. Atrial fibrilasyon bulgusu göstermiyor. Sinüs ritmi olan normaldir. Ortalama 67 vuruş yapmış dakikada kalbim. Herhangi bir belirti ekleyebiliyorsunuz. Ve bu şekilde bitirdiğinizde iPhone'unuza artık bir EKG raporu geliyor. Şimdi Apple Watch'a EKG uygulamasının nasıl kurulduğunu iPhone'un menüsünden göstereceğim. Ardından da EKG sonucumun nasıl bir PDF çıktısı verdiğini size göstereceğim. Videonun devamında bunlar olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sağlık uygulamasına giriyoruz. Göz at kısmına tıklıyoruz. Kalp kısmına giriyoruz. Burada EKG bölümü olacak. EKG bölümüne girdikten sonra Apple Watch'a EKG uygulaması yüklenecek ve siz ardından Apple Watch üzerinden EKG uygulamasını açarak kalp ritminizi çekebileceksiniz. Ben daha önceden bunu yaptığım için size şu an burada menüyü gösteriyorum sadece. Burada benim girdiğim alt menüleri takip ederek EKG kısmını bulabilirsiniz. Zaten size özellikle bir yönlendirme yapacak Apple Watch'a bu uygulamayı yükleme hususunda. Arkadaşlar görüldüğü üzere EKG raporum PDF şeklinde çıktı. Sol üstte isim ve doğum tarihi yazmakla birlikte sağ üstte kayıt tarihi yer alıyor. Sinüs ritmi olduğu gözüküyor. Yine bulgu göstermediği belli. 3 adet derivasyona göre bunu doktorunuza gönderdiğiniz zaman o bir değerlendirme yapacaktır. Şimdilik gözüken bu. En alttaki bilgilerde de gördüğünüz üzere iOS 13.4, watchOS 6.2 olarak siz bu güncellemelerini yaptığınızda anca EKG'yi kullanabilirsiniz. EKG desteği olan Apple Watch modelleri Series 4 ve Series 5'tir. iPhone modellerinde de 13.4 cihazları destekliyor diye biliyorum. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.